Seçkin Bey, hanımefendi sizi tanıyalım.
Dilka Grup, Dilek Köksal ben.
Dilek Hanım hoş geldiniz, sizi tanıyalım.
Dilka Grup, Mustafa Karaca.
Mustafa Bey.
Parıltım Yemek, Ümit Çolak.
Ne güzel yemekler hocam, yine orada. Şöyle görüntü alsınlar.
Günümüzde tartışmaya başlanan yetenek yönetimi kavramı ve uygulamalarının detaylarını gelecek açısından nereye doğru yöneldiğini bugünkü kongrede daha iyi anlayacağız. Bölgemizde nitelikli elemana duyulan ihtiyaç hepinizin malumudur. Yetenekli kişiyi firmaya çekmek ve bu yeteneği bünyede tutabilmek gelecek yılların en önemli önceliklerinden birisi. Biz de Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi olarak bölgemiz fabrikalarının nitelikli eleman ihtiyacına katkıda bulunabilmek amacıyla 2012-2013 öğretim yılında
Trakya'da, Silivri'de, Çantaköy'de, Çorlu'da kongreler düzenledik ama Çerkezköy'de ilk kongre düzenlemek bizim için bir ilk. Sanayinin göbeğinde sanayiciyle, işverenle, insan kaynakları yöneticileriyle hep beraber insan yönetimini konuşmak, yetenek yönetimini konuşmak, burada olmak bizim için çok büyük ve anlamlı.
Yetenek Yönetimi Kongresi'ni düzenleyen Trakya İnsan Yönetimi Derneği Yönetim Kurulu'na ve tüm emeği geçenlere huzurlarınızda ilçem adına teşekkür borç biliyorum. Değerli protokol mensupları, değerli davetliler, tabii Çerkezköy Kaymakamı olarak ilçemizde bu tür etkinliğe ev sahipliği yapmaktan ve yine böylesine güzel bir kongre merkezini, toplantı salonunu ilçemize kazandırdıkları için Çerkezköy Organize Sanayi Yönetim Kurulu'na ve emeği geçen tüm sanayicilere, bölge müdürümüze huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Hızla bilgi toplumuna geçmiş bulunuyoruz. Bilgi toplumu deyince tabii ki İnsan geliyor en başta. Bu Alfred Marshall ne demiş? Üretimin, biliyorsunuz çok yani bu ekonomi biliminin babasıdır. Ekonominin itici gücü, motoru, lokomotifi bilgidir demiş. Şimdi çok hızlı değişiyor dedik ya dünya. 3-4 yılda bir dünyadaki var olan bilgi tam 2 katına çıkıyor. O kadar hızlı değişiyor ki yani demek ki biz kendimizi yetiştirmezsek, geliştirmezsek, böyle bir 2-3 yıl böyle bir uyuyakalsak, kendimizi değiştirmesek, yeni şeyleri takip etmesek en azından bildiğimiz şeylerin yarısı gitmiş gibi bir şey.